Merhaba arkadaşlar. Bir giriş yapsam ya böyle. Yıllar önce burada vlog çekiyordum. Şimdiki halim ve o zamanki halim. Biz vlog çekiyoruz şu an. Ödev yapıyoruz. Çok kısa.
Bitir şarjını, bitir.
E, odamı tahta kurusu bastı. Özellikle yataklarımızı. <laughs>
Bakın bu da tipim. Ee, tipim bayağı kaydı.
Ya varmış ya. Çok tatlı, çok tatlı.
Şimdi Ceren Hanım bizlere mojito yapıyor. Berke Bey de yardım ediyor. Arkadaşımız ağlıyor.
Sarılalım arkadaş çalışması, sarışması. Niye ağlıyor ki?
Geldim.
Niye ağlıyor?
Benim bu dünyadaki en sevdiğim varlık. Hayatımda ilk defa e, bıyık bıraktım. Bana ait değilmiş gibi gözüküyor.
Tabii ben hariç herkes söyler. Yani burada en çok biz eğleniyoruz şu an.
Biraz biraz şımartıldım. Hediyeyi para veren arkadaşlarım. Bana kızgın olabilirsiniz. Bana kızmayın. Ee, galiba İngiltere'ye gidiyormuşum arkadaşlar. Öyle diyorlar.
Haydi ben giderek
Haydi ben giderek hop İngiltere Londra'da görüşürüz falan yapıp böyle İngiltere'de açayım. Merhabalar. Ben geldim. Şu an e, İngiltere'nin Bournemouth şehrinde Boscombe kasabasındayım. Buraya nasıl geldim? Neden geldim? Yani onları konuşacağız. Merak etmeyin. E, sadece şu an hızlı bir giriş yapmak istedim. Uzun zamandır yoktum biliyorsunuz ki. Bir önceki paylaştığım videoda aslında az çok nedenlerinden bahsediyorum. Hazır buradayken ve vlog çekmeye sürekli bir bahane arıyorken bundan daha güzel bir bahane olamaz diye düşündüm ve İngiltere'deyken sizlere yaşadığım deneyimleri paylaşmak istiyorum vlog şeklinde. Neden buradayımla ilgili biraz bahsedeyim sizlere. Bunun hakkında farklı bir videoda çekeceğim. Ben kısaca FoxStudy Yurt Dışı Danışmanlığı ile İngiltere Dil Okulu için geldim. Kendilerini üç buçuk yıldan beri tanıyorum neredeyse. Güvenilir ve işlerinde başarılı insanlar. I P International Project diye dil okulu var. Burada oraya geliyorum. İlk haftamı doldurdum. Kötü bir haftaydı. Çok kötü bir haftaydı. İlk günler gerçekten çok zordu. Çünkü bavulum yoktu. Türkiye'den London Stansted Havalimanı'na geldim. Vizeden geçtim. Her şey çok güzel ilerliyordu. Daha sonra valizleri beklerken bekledim bekledim valizim gelmedi.
Hemen telaş yaptım tabii ki. İlk defa yurt dışına çıkıyorum. İlk defa ailemden uzaktayım, tek başımayım. E, yabancı bir ülkedeyim ve yabancı dil konuşuluyor. İngilizcem var ama buradaki British aksanı alışık olmadığım bir şey. Daha sonra işte görevlilerle konuştum. Görevliler bir belge doldurtturdu. İşte dedim ki valizim gelecek mi? Dediler bugün biraz zor gözüküyor. E dedim ne yapacağım? <laughs> E, ilk üç gün valizden hiçbir şekilde haber alamadım. Hem ben buradan mail yazıyorum sürekli, aramaya çalışıyorum ama call center açmıyor. Ailem Türkiye'den sürekli arıyor vesaire. Sadece üçüncü günün akşamı işte bavulunuz havalimanında diye bir mesaj geldi. Ee, bir gerizekalı, affedersiniz, bavulumu yanlışlıkla kendisinin diye almış. Ee, aradan üç gün geçtikten sonra teslim etme kararı vermiş kendisi. İşin komik ve ilginç tarafı havalimanı benden kırk beş pound ödememi istedi kargo için. Dedim benim suçum değil, yani biri bir şey ödeyecekse karşı taraf ödemeli, onun hatası. Havalimanı diyor bizim de hatamız değil vesaire. Daha sonra çeşitli telefon görüşmeleri ve darlayıcı e-maillerle valizim bedava şekilde elime ulaştı. Kendisi şu an burada. Çok mutluyum. Yeni kıyafetlerim var burada. <laughs> E tabi burada acil olarak ihtiyacım olan şeyleri aldım. İşte birkaç tane tişörttür, eşofmandır, dondur vesaire. Ya işte bir şekilde burada idare etmeye çalıştım. Ama zordu. Size hemen kaldığım odayı göstereyim şu açıdan. Sevimli, tatlı bir oda. Ee, biraz dağınık, kusura bakmayın. Ee, ben burada aile yanında kalıyorum. Yani buranın böyle bir kültürü var. Ee, İngilizlerin yanında kalıyorsunuz. Hem İngilizcenizi daha kolay geliştirebiliyorsunuz hem de işte buradan okula gidiyorsunuz. Genelde evler okula yakın oluyor. Bir de İspanyol ev arkadaşım var. Onunla da iyi anlaşıyoruz. Bir sıkıntı yok şu anlık. Şanslıyım ki temizler. Ee, bazı arkadaşlarımla konuşuyorum buradaki. Evlerinin çok e, kirli olduğundan şikayetçiler. Benim öyle bir sorunum yok yani. Benim dağınıklığım kendime. Neyse, dil okulu ve buradaki süreç hakkında videolar çekeceğim zaten. Bugün ne yapacağız onu söyleyeyim. Bugün Winchester'a gideceğiz. Şu an Vermont'tayım. Buraya yakın bir şehir var. Herkes çok övdü. Dediler çok güzel, çok güvenli vesaire. Orayı görmek istiyorum. Hazır hafta sonu. Hafta sonunu evde geçirmek istemiyorum. Oraya gideceğim. Ev arkadaşım Londra'ya gitti. Londra buraya birazcık uzak. üç saatlik bir mesafesi var. Benim Londra'da da kalma ihtimalim var. O yüzden ben bu hafta gitmeyeyim dedim. Farklı bir yeri gezeyim dedim. Şimdi çantamızı hazırlayalım. Tabii ki de en önemlisi şarj aleti. Burada telefon elim ayağım gibi bir şey. Yeah. <laughs> He's Tommy. And he's Jason.
Have a nice day.
<laughs> Jason uh, cooks uh, delicious meals. And I forgot your name.
Monica.
Sorry.
Have a nice day. <laughs> See you. Okay, bye. Evet, şimdi dışarı çıktım. Ee, böyle havanın güzel olduğuna bakmayın. Gerçekten soğuk. Burası benim yaşadığım evin sokağı. Buradan çıkıp şimdi on dakika yaklaşık yürüyeceğim. Daha sonra da oradan trenle Winchester'a gideceğim. Bakalım. Buradaki çoğu cadde ve sokak çok geniş ve çok temiz. Ama fark ettiyseniz yollar ters. Türkiye'dekinden farklı. Sadece anlamadığım şey e, duraklar burada ters. Yani yola bakmıyor, arkası dönük. Bana pek anlam veremedim ama çok yağmur yağdığı için galiba öyle bir şey yapmışlar. Mantıklı. Evet, burası da Boscombe kasabasının merkezi. Şöyle güzel bir merkezi var. Genelde saat altıda her şey kapanıyor. Ya burada insan kalmıyor saat altıda. Saat onda da genelde burada uyuyorlar arkadaşlar. Ama genel olarak İngilizler mutlu. Yani yaşamasını biliyorlar. Burada bir tane Türk dükkanı var ama kapanmış. Şimdi Winchester'a gitmek için Bournemouth'un tren istasyonuna geldim. Ee, gidiş dönüş yirmi pound ödedim toplamda. Burası böyle bir tren istasyonu. Şimdi bekliyorum. Aha da tren geliyor.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes and
Herkes numarasına göre oturuyor sanırsam ama ben nereye oturacağımı bilmiyorum. Benim biletimde hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Bakın. Böyle bir bilet. Bence bir şey olmaz.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need.
Evet, Winchester'a geldim. Yaklaşık yarım saat falan sürdü. Çok yakınmış. Ben daha uzun sürer diye düşünüyordum. Şöyle bir yerden geçiyorum. Burası gece <laughs> çok korkunç olur. Denilene göre burası İngiltere'nin en güvenli bölgelerinden biriymiş. Ama hava çok garip. Yani bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor, bir esiyor falan. Tam çözemedim, alışamadım. Ama şu an umurumda da değil açıkçası. Saçım falan kötü gözüküyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi buradaki ilk durağım bir oyuncakçı. Benim <laughs> yaşadığım bölgede hiçbir oyuncakçı yok. Biliyorsunuz ki ben böyle figür, çizgi roman biriktirmeyi seven bir tipim. O yüzden ilk böyle hangi figürler var, ne, hangi oyuncaklar var falan diye bir oyuncak çekmek istiyorum. Daha sonra işte kilisedir, tarihi bölgedir vesaire, oralara daha sonra bakacağım. Burada şu an bir şeyler oluyor. Hemen bir turist olarak <laughs> kameramla araya dalacağım.
Neler oluyordu? Şuradaki şey oturacak.
One, two, three. Let go, Sam. That's it, Sam.
Daha şimdiden buraya bayıldım. Burada da bir şeyler oluyor. Aydilge'ye benziyor. Evet, ilk durağımız Entertainer diye bir oyuncakçı. Şimdi buraya bakacağız. Şöyle Marvel köşesi var arkadaşlar. Burada bazı Hasbro'nun yaptığı oyuncaklar var. Bunlar tam figür değil. Mesela Marvel Legends var. Ben Marvel Legends biriktiriyorum ama bu karakteri pek sevdiğim söylenemez. Maalesef etkilenmedim. O yüzden çıktım. Şimdi Primark'a gireceğim. Primark'ta böyle peluşlar var. Mesela bu iyiymiş. Şu an indirimde beş pound. Şöyle Stitch var. Bunun fiyatı ne kadar? on iki pound. Bayağı uygun aslında. Yani kırk iki ile çarpmayınca <laughs> gayet uygun. Yine Mickey Mouse. Şöyle bir şey var. <laughs> Primark'a özelmiş sadece. Deadpool'un küçük bir pop figürü. Evet, kendime Primark'tan bir adet gözlük aldım. Bu şekilde. Burada bir Türk berberi gördüm. <laughs> Çok ilginç. Do you wanna say hi? Şimdi bir tane İtalyan restoranına geldim. Ee, İtalyan restorana geldiysem tahmin edin ne yiyorumdur ve bu vloglarda her zaman ne olur? Makarna. <laughs> Kendime makarna söyledim. Şöyle yanına da sanırsam elma şarabı deniliyor. Öyle bir şey söyledim. Şimdi bakalım tadım testi hemen. Hmm. Hmm. Şimdi bunu da tadalım. Bu da gayet güzel, fena değil. Şu an gerçekten çok mutluyum. Buraya geldiğimden beri fark ettiğim şeylerden bir tanesi, çok fazla yeşil alana sahipler ve bunu korumayı başarabiliyorlar. Kaldığım yerde de her iki sokakta bir kocaman parklara sahipler. Biz maalesef Türkiye'de böyle yeşil alanlara sahip değiliz. Sahipsek de pek koruyamıyoruz bence, başaramıyoruz. Mesela burası gerçekten çok güzel ya. Filmlerdeki sahneler gibi.
Ya burası şu an öyle bir yer ki yani kör kütük aşık olup şu bankta ağlayacaksın. <laughs> Sonra kendi dereye falan atacaksın üzüntüden.
Let me hear ya. Let me hear ya.
Arkadaşlar ben eve geldim. Çok yoruldum, çok yürüdüm. Ama e, çok tatlı bir şehirdi, çok beğendim. Şimdi de e, canım Türkiye'min maçı var arkadaşlar. Zar zor açabildim. Buradayken Türkiye'deki sitelere bağlanamıyorum. Sonra ben de buradaki sitelere bağlandım. Az önce bir sıfır yeniyorduk ama açar açmaz gol yedik. Şimdi şu şekil şöyle <laughs> maçı izleyeceğim. Yine gol yedik arkadaşlar. Ben maçı kapatsam mı? Nasıl olacak bu? Olacak iş değil. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Bugün hava burada. Ya geldiğim günden beri ilk defa güzel. Yine soğuk mu? Evet, soğuk. Ee, ben bugünü sahile giderek değerlendirmek istiyorum. Buranın çok güzel ve çok büyük bir sahili var. Hem size orayı gösteririm hem de ben de kafamı dinlerim vesaire böyle. Bugün böyle çok yürümek, yorulmak istemiyorum. O yüzden e, böyle sahilde biraz güneşleneceğim eğer güneş olursa. E, mayomu vesaire giydim. Üstüm <laughs> kışlık, altım yazlık. E, bakalım. Evet. Burada suyu Burada suyu arkadaşlar çeşmeden içiyoruz. Burası kaldığım evin bahçesi. Şu an temizlik olduğu için çarşaflar asılı hep. Buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Genelde arka kapıyı kullanıyoruz.
Yine bir soğuk var ama düne göre çok daha iyi. Yani yüzer miyim bilmiyorum. Çünkü bir kararıyor bir açıyor hava. Bulutlu olursa yüzemem çünkü soğuğu gerçekten soğuk.
Markete geldim sahilde bir şeyler atıştırmak için. Bir tane M and M alacağım.
Evet, sahile geldim.
Sahili de böyle arkadaşlar. Çok uzun bir sahili var. Arkası da şöyle.
Böyle kafa dinlemelik çok güzel bir yer. Hava keşke daha güzel olsa. Biraz esiyor. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum.
Ama gerçekten güzel.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Şimdi Bournemouth'un başka bir sahiline geldim. Burası merkezdeki sahil oluyor. Burası daha kalabalık ve daha güzel. Galiba denize gireceğim. Yani çok soğuk ama denemek istiyorum. Burası da böyle. Artık okyanusa da girmedim demem. Buz gibiydi su, çivi gibi. Halen daha üşüyorum, ısınamadım. Ama çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatma zamanı ama kapatmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle video çekmeyi çok özlemişim. Gerçekten <laughs> biraz böyle mazilere döndüm. iki bin yirmi dönemiymiş gibi hissettim. Tabii o dönemki halimle bu dönemki halim biraz farklı. Size nasıl yansıyor bu bilmiyorum. E, bunu sürekli yapmayı düşünmüyorum. Yani bilmiyorum ama asıl yani buradayken bu deneyimlerimi sizlere ve kendime ilerisi için çekmek istiyorum. Burası benim dijital günlüğüm. Açıp açıp eski videolarımı da sürekli izliyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Ee, bir önceki paylaştığım videoya çok güzel yorumlar gelmişti. Ee, çok güzel şeyler yazmıştınız. Size teşekkür edemedim. Video çekemedim çünkü. Ama buradan teşekkür edeyim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki arkadaşlarımsınız. Yani izleyici değil, arkadaşımsınız. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogta görüşmek üzere. Buradayken bol bol bir şeyler çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. O zaman görüşmek üzere. Bye.